Merhabalar. Şimdi yorulma çatlak ilerlemesi ile ilgili bir ödev sorusu sunuyor olacağım. Ee, A uzunluğunda bir çatlak içeren ve genişliği H olan ve uniform çekme yüküne maruz bir e, levhada ilgili kırılma mekaniği çözümünü kullanarak bizden sigma min ve sigma max arasında bir yorulma yüküne maruz olan bu levhadaki çatlak ilerleme ömrünü hesaplayan kritik çatlak uzunluğuna kadar geçecek o süre içerisinde e, kaç yük çevrimi oluşacağını, yani yorulma çatlak ilerleme ömrünün hesaplanmasını istiyor bizden sorumuz. E, programın girdileri, bilgisayar programının A initial yani başlangıç çatlak uzunluğu, A critical ki onu hesaplamamız gerekecek. Kritik çatlak uzunluğu nedir? K bir C girilecek ki o verilmiş bize. A initial da verilmiş. H değeri, C ve alfa değerleri, C ve alfa burada Paris Erdoğan denklemindeki malzeme sabitlerimiz olmak üzere. Burada gördüğünüz gibi sigma max yüz on K S I, sigma min ise sıfır. Yani sıfır ile bir maksimum arasında yükümüz salınım yapıyor. Çevrimli yük, yorulma yükü olarak etki ediyor bu kenar çatlağı içeren levhamıza. Şimdi burada e, denklemimiz belli. D A D N eşittir C delta K üzeri N diye gördük biz. Burada alfa olarak almışız. Ee, gireceğimiz değerler programımıza A initial başlangıç çatlak uzunluğu, A critical kritik çatlak uzunluğu, K bir C, H, C, alfa ve sigma max ve sigma min değerlerimiz. Ee, Handbook Solution el kitabı çözümünden bu şekilde kenar çatlağı içeren bir levha için A bölü H, yani bu neydi? Geometrik çarpan faktörümüz. Bakınız şu sigma karekök P A'nın ötesindeki o büyük parantez içerisindeki çarpan aslında bizim o F A bölü H dediğimiz geometrik düzeltme faktörü veya çarpan faktörümüz. Malzeme özelliklerimizi de biliyoruz. K bir C'yi, C'yi ve alfayı. Başlangıç çatlak uzunluğumuz sıfır nokta bir inç olarak verilmiş. H on inç. Ve bahsettiğimiz gibi sigma max yüz on K S I, sigma min ise sıfır.
Peki biz denklemimizi biliyoruz. D A D N eşittir C delta K üzeri alfa. Amacımız ne? Burada bu denklemi kullanarak e, D N'ni yalnız bırakıp buradan N F, N F dediğimiz N final, yani final. Son çevrim sayısı. Başlangıç sıfırdan başlıyor. sıfır nokta bir inç büyüklüğündeki o çatlağımız ve kritik çatlak uzunluğuna geçene kadar, gelene kadar kaç cycle geçer, çevrim geçer N F final nokta için, kritik nokta için. O zaman burada D N'i yalnız bıraksak bu denklemde, burada gördüğümüz gibi e, D A'yı öbür tarafa atacağız. Daha doğrusu D N'i şuradan sağ tarafa atsanız C delta K üzeri alfa D A'nin altına payda olarak gelecek. Bir başka deyişle C üzeri eksi bir ve delta K üzeri eksi alfa olarak D A terimine çarpan olarak gelecek. Ki burası artık A'nın fonksiyonu. Delta K A'nın fonksiyonu. Burada da D A diferansiyel çatlak uzunluğu çarpanımız var. Ee, dolayısıyla biz bu sağ tarafı başlangıç çatlak uzunluğundan, çevrim sıfırdan başlıyor bu noktada. Başlangıç çatlak uzunluğundan final A-critical çatlak uzunluğuna kadar integre etmemiz lazım. Bu integral aldığımız zaman şurası eşitliğin sol tarafı bize N F eksi sıfır yani N F değerini verecektir. Burada olduğu gibi. Bu integrali almamız lazım. Ama bu integrali alabilmek için önce ultimate crack length veya critical crack length, kritik çatlak uzunluğunu bulmamız lazım önce. Bunu nasıl bulacağız? K bir ifademizi K bir C'ye eşitleyeceğiz veya K bir C'yi eşitliğin sol tarafına alıp eşitliğin sağ tarafı sıfır kalacak. Bu denklemi sağlayacak ki lineer olmayan bir denklem, bakınız. Burası lineer olmayan bir denklem K bir A. Ee, bu K bir A eksi K bir C eşittir sıfır olmalı kritik durumda. Yani K bir A değerimiz K bir C'ye eşit olmalı. Hangi A değerindeki veya A bölü H değerindeki kenar çatlağı K bir C değerine eşittir? K bir A değerimiz K bir C değerine eşittir. Bunu çözmemiz lazım. Tabi lineer olmayan bir denklem için bu iteratif bir e, süreç ve bu denklemin köklerini bulmamız lazım. Yani şurası bakınız yüz on eksi sıfır, tabi yüz on. Daha doğrusu sigma max eksi sigma min dememize gerek yok. Bu sigma min aslında sıfırdan farklı da olsaydı, örneğin yüz on, e, örneğin otuz K S I ile yüz on arasında gidiyor olsaydı aslında biz burada sigma max yüz on eksi otuz yazmazdık. Çünkü bizim için önemli olan ne? Delta sigma'dan ziyade o maksimum seviyeye çıktığı zaman herhangi bir çevrimde, hangi çevrimdeyse o, K değerimiz K bir C'ye eşit olduğu zaman kopar. Kritik çatlak uzunluğuna ulaşmış oluruz ve o yük değerinde artık bizim e, parçamız tamamen kopar, kararsız çatlak ilerlemesi olur. Yani şurası aslında eksi sigma min yazmamıza gerek yok. Bu problem için yazabiliriz çünkü sigma min sıfır. Ancak orada normalde sadece sigma max olmalı. Çünkü sigma min sıfırdan farklı olabilir. Bu yük çevrimleri boyunca, şurada tekrar bakalım. Yük çevrimleri boyunca şu maksimum ulaştığımız noktada hangi çevrimdeysek o kritik çatlak uzunluğuna geldiğimiz zaman sizin bu buradaki minimum değeriniz ne olursa olsun, yani yük çevrimleriniz şöyle bir e, sıfırdan farklı bir minimuma da sahip olsa şuradaki delta K değil önemli olan. Önemli olan kritik çatlak uzunluğu için tabii. Nedir? O tepe noktadaki değer. K bir C'ye ulaştırdığı zaman sizin ilgili çevrimdeki gerilme şiddet faktörünüzü ve ilgili çatlak uzunluğundaki artık kararsız çatlak ilerlemesi olmuştur. Dolayısıyla burası sadece kritik çatlak uzunluğunu bulurken sigma max almamız lazım. Çatlak ilerleme oranını yani ömrü hesaplarken evet delta K'yi hesaplıyoruz ki o delta sigma'ya bağlı. Yani sigma max eksi sigma min'e bağlı. Peki bu denklemde o zaman direkt eksi doksan bir diyoruz K bir A denkleminde ve A kritik oldu artık. Bu denklemin çözümü bize A kritik değerini verecek. A bölü H yerine A kritik bölü H geldi hepsini. Bunu e, Newton iteratif yöntem ile çözmüşüz yazdığımız program ile ve sıfır nokta on yedi inç veya sıfır nokta yüz yetmiş üç inç elde etmişiz kritik çatlak uzunluğu için. Yani sıfır nokta sıfır yetmiş iki inç daha çatlak ilerleyebilecek bu sıfır max, sıfır max yüklemesi altında, yorulma yüklemesi altında. Sonra bunu bildikten sonra artık biz burada integralimizin üst limitini biliyoruz, A kritik değerimizi. E, integralimizin içini de biliyoruz. C belli, delta K ifadesi belli, alfa belli. O zaman integrali alabiliriz. A I da belli olduğuna göre. Bu integrali de Simpson kuralı ile e, almışım programda ve N final veya N failure da diyebilirsiniz buna. N final veya N failure da yazalım buraya. Failure. Yani artık kararsız kırılma için bu şartlar altında beş yüz on altıncı cycle'da çevrimde bizim artık bu kenar çatlağımız kritik hale geliyor ve parça tamamen kopuyor. İlave yük çevrimi yapılmasına müsaade etmemek. Burada kısaca programı da tanıtmış olalım. Ee, S max, S min değerlerimiz girilmiş. Dolayısıyla D sigma değerini biliyoruz. H değeri bizim levhamızın genişliği. Tough bir dediğimiz burada fracture toughness, yani kırılma tokluğu. C ve alfa değerlerimiz Paris Erdoğan denklemindeki değerlerimiz. A I'da başlangıç çatlak uzunluğumuz. A critical başlangıçta A C R, A initial olarak tahmin etmişiz. Çünkü bunu iterasyon ile çözeceğiz. Newton kuralına göre bu A critical'ı biz bulmak istiyoruz. Fonksiyonun değeri eşittir fonksiyon eksi fonksiyon bölü d fonksiyon. Fonksiyonun türevi ile iteratif bir çözüm ile neyi buluyoruz biz? A kritik değerini buluyoruz ve burada daha sonra iterasyonlarımızı başlatıyoruz. İteratif çözüm prosedürü için ve bizim f değerimizin aslında biz sıfıra eşit olmasını istiyoruz bu iterasyonlar sonucunda. Bu f değerimiz ne zaman ki sıfıra eşit olur bu iteratif süreçte, ki burada tabi sıfır diyemeyeceğimize göre e, çok küçük bir değer olan double precision'da yazılmış bu program için bir D on üzeri eksi beş demişiz. Buna ulaştığımız zaman artık biz e, programımız çözüme ulaştı diyoruz ve artık oradaki A C R değerimiz bizim A C R, A kritik değerimiz ve kritik değerimizi de ne yapıyoruz? Yazdırıyoruz bu şekilde. E, kritik değerimizi yazdıktan sonra da artık yukarıda gösterilen bu integrali alabiliriz. İntegralimizi almak için de numint değerimizi de parametre olarak girmişiz. bin bir olarak. bin adım demek ki bin veya bin bir adıma bölmüşüz integral aralığımızı Simpson kuralı için ve böylece adımlarımızı belirlemişiz. Yani A C R ve A initial, A critical ve A initial son ve başlangıç çatlak uzunluğu aralığını numint eksi bir yani bin aralığa bölmüşüz ve sonra integral aralığımızı bu bin adımda başlangıç çatlak uzunluğundan A I değerinden A C R değerine kadar Simpson kuralı ile integre etmişiz ve bu şekilde de e, integralin içini ve integrasyonu hesaplayıp bütün değerleri topladığımız zaman bu bin adımda number of cycles'ı, yani e, kritik çatlak uzunluğuna ulaşmak için gerekli olan yük çevrim sayısını bulmuşuz ve bunun da integer değerini, yani ondalıksız kısmını alıp ne yapıyoruz? E, yazdırmışız programımızda ve burada da bize verilen nihayetinde başlangıç şartları da e, programda bir dosyaya çıktı olarak hepsi yazılmış durumda en sonda. Burada bakınız, f dediğimiz fonksiyon, o kritik e, çatlak uzunluğunu bulmak için f fonksiyonundan burada eksi, bakınız, taf biri çıkartmışız. D F dediğimiz fonksiyon Newton yöntemine göre bunun iteratif bir şekilde köklerini bulmak için türevini de almışız. Neye göre? A'ya göre tabii ki. A'ya göre çözdüğümüz için ki burada artık A C R, yani A critical. Burada da dikkat edelim. Bakınız, A critical olarak bütün terimlerde yukarıda da aynı şekilde. Dolayısıyla ona göre türevini alıyoruz. Çünkü amacımız ne? Hangi A kritik değerinde bu f fonksiyonu sıfıra ulaşır? Yani aslında gerilme şiddet faktörümüz kırılma tokluğuna ulaşır. Ki o eksi taf bir olarak buraya geldi bu denkleme. Ee, ve burada integrali hesaplamak için de integral içindeki ifademizi de yine bir bölü c, bakınız burada f ve üzeri eksi alfa. <clears throat> F burada tabii k fonksiyonumuz bizim ve d sigma giriyor içine, delta sigma. yüz on K S I ile sıfır K S I arasındaki yorulma gerilmesi. Bu şekilde programımızı çalıştırdıktan sonra elde ettiğimiz Newton-Raphson, Newton-Raphson çözümünden elde ettiğimiz iteratif süreç sonucu, çözüm sonucu, kritik çatlak uzunluğu değeri ve altı iterasyonda bunu bulmuşuz aslında. Bakınız, there has been six iterations diyor programımız. Ve number of cycles for the given crack is beş yüz on altı nokta kırk dokuz. Bunun ondalıksız kısmını alarak beş yüz on altı cycle çevrim olarak öngörüyoruz ömrümüzü ve bize verilen geometrik Yük ve malzeme özellikleri girdi değerlerimiz. Burada bu şekilde programımızı yazıp sonuçlarımızı almış oluyoruz. Tabi oradaki o F ve D F fonksiyonları vesaire bunu e, biraz uzun bir ifade olduğu için yazım hatasına e, sebebiyet vermemek için Maple e, matematik işlem programı e, kullanmışım. E, ve denklemimizi tanımlayıp bakınız eksi taf bir burada H bir C işliğimizin sol tarafını almışız. Ve bu bizim çözmek istediğimiz denklemimiz. Bu onun equation bir dediğimiz türevi, A kritiğe göre türevini almışız. Sonra Fortran komutuyla da hem programımızı, F fonksiyonumuzu yazmışız. Yani şurası F, ilk kısım. Şurası da D F bölü D A aslında. D F bölü D A. Ve bunları da alıp programımıza buradan bu çıktılar ile geri koyup tüm programı tek aşamada bize verilen şu girdileri girerek şu girdileri girerek biz hem kritik A uzunluğu değerimizi buluyoruz ve o A uzunluğu değerine ulaşmak için de gerekli yük çevrim sayısını sadece tek aşamada bu programı çalıştırarak bulmuş oluyoruz.